Estaizu billah, bismillah ve la tahsabennallaha amma ya'melu zalimun. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fihil absar. Zannetmeyin ki zalimlerin yaptıklarından Allahu Teala gafildir. Onların hesaplarını gözlerinin dışarı fırlayacağı bir güne bekletiyor. Amerika'nın Hiroşima'ya attığı bomba kadar Filistinli masum kardeşlerimizin üzerine bomba atan zalimler için yaşasın cehennem. Elbette ki hem dünyada hem ahirette cezanızı çekeceksiniz. Samir Hocam hayırlı sabahlar. Kıymetli hocam mesajını göndermiş. Hayırlı sabahlar hocam. Hani alem İslam'ın şahsiyetli bir duruşunu bekliyoruz ama şu ana kadar yirmi günün arefesinde net bir bu zulümlere karşılık veremedi yani. Sadece telin yetmiyor. Bağırıp çağırma yetmiyor. Ciddi anlamda diplomasiyi harekete geçirip alem İslam'ın vahdete ulaşması gerekiyor. Bir avuç zalim bütün dünyanın gözü önünde her türlü kardeşlerimizi imkandan, sudan, elektrikten, yiyecekten, kendilerine gelen yardımları dahi sınırdan geçirmiyor. yirmi civarında haberleri dinlediğimizde tır gelmiş, belki yüzlerce tır insani malzeme taşıyan araçlar dışarıda bekliyor yani. Bütün dünyanın gözü önünde bir soykırım yaşanıyor. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Bediüzzaman Said Nursi'nin tabiriyle zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.